Abim de böyle hareketler yapıyor artık.
Ne yapıyor?
Durup dururken diyor ki böyle mi yaptın?
Ne yapıyorsun ya? He.
Abi
Ben artık ne yaptım sormuyorum bile.
abi abin senden şüpheleniyor o zaman.
Hayır, bilerekten yapıyor ya. Alıştım artık.
Ne yapıyor ki? He, onu yapıyor.
Damla hiç abini patlattığın oldu mu böyle?
Düşünmem lazım şu anda.
Mesela birine bir şey diyor. Aslında öyle bir şey değil. Ondan sonra sen bunu kanıtlıyorsun. Yaptığını.
Ya illaki olmuştur da şu anda hatırlamıyorum ya. İllaki yapmışımdır. İlla olmuştur ama.
Lan chat ne alaka ya? Aa.
Ne alaka ya arkadaşlar?
Hadi benim için deseniz okey de. O yok öyle şey arkadaşlar.
Yapamam.
Aa ben senin o şeyi vereceğim bu arada, unuttum. Tifi miydi?
Arkadaşlar tamam yaparım.
Link miydi? Bir şeydi. Ne, neydi senin?
Aa, chat ne alaka chat?
Bende kalmıştı ya senin bir alet oluyordu. Neydi o?
Tint mi?
Tinte. Onu şey yapayım sana.
Alet.
<laughs> Alet.
Alet.
Ne bileyim ne deniyor ona?
<laughs> Makyaj malzemesi üretilmeden önce.
Ha, makyaj malzemesi. Benim şey <laughs> aletin al.
Oğlum dün çok komikti ya. Dün gece gece. Arkadaşa gittim.
Ne oldu ki?
Arkadaşa gittim karpuz yiyoruz tamam mı kanka?
Hı.
Karpuz kabuğunu çıkardık ama şey yani elle yiyoruz böyle. Ondan sonra tam karpuzu yerken dedim ki çatal bıçak <laughs> icat edilmeden önce ilk insanlar falan falan şey yaptı. Herkes karpuzu püskürttü.
Şöyle mi yediniz?
Ama o an komiklik var böyle anlatan böyle.
Bize Damla'yla dün gece şeye gittik, tavuk pilavcıya.
Ay hiçbir şey yaptım ben.
Var yazın en güzel şey karpuz kavunu ya.
Damla ama yemedi. Damla hanımefendi yemedi dün.
Vallahi billahi.
Canım istemedi çünkü. Aç değildim.
Kız zaten erkeklerin yanında yemek yemiyor zaten. Ben buna şahit oldum yani. Benim
Onunla ilgilisi yok bu arada.
Ben Damla'ya ne zaman sorsam Damla aç mısın?
şey yemek kanka evde evde bunlar
Hani yemek yiyelim mi? Furkan tokum.
Hayır öyle bir şey demiyorum. Diyorum ki sen açsan yiyelim diyorum.
bunlar evde hani şey yiyorlar ya böyle. Böyle yiyorlar yani böyle. Senin yanında mesela tam doydum
He.
Ayrıca teşekkür ederim.
sadece.
Sana ne yazıyorlar şu anda?
Bilmem ne kolyenle oyna. Sadece şu an.
Alaka.
Benim kolye ya.
Senin kolyen anı kutunda.
Taç nerede?
Kaç Tuva ablamlarda.
Ha, orada da anık şey yapıyorsun herhalde.
Yok orada. O zamandan beri Tuva ablamlara gitmiyorum. Gitsem alırım.
He.
Dur bir geliyorum hemen.
Tamam.
Geliyor mu?
Hı.
Of o zaman operaya G F içeyim ben.
Surata bak.
Yayın açık mı lan?
Surata bak nasıl dondu ya. Tipe bak tipe.
Geldi.
Şu an çok yankı yapıyor sende.
Şimdi.
Şu an yapmıyor.
Tamam. Az önce çünkü şöyle tutuyordum telefonu, o yüzden.
He. Sen yarın ne yapıyorsun bakayım? Yarın planın ne?
Yarın birisiyle buluşacağım.
Kimle buluşacaksın?
Arkadaşım.
Kim arkadaşın?
Anlatırım şu an, burada söylemiyorum.
Herkes gider gelir bir yere, sen de uzatmadan gel buraya.
Senin iki arkadaşın yok mu zaten?
Hı?
Azra, Çaroz.
Var. Ama Çaros Ankara'da.
Oğlum uzaktan arkadaş nasıl yapılıyor ya?
E, kimle buluşacaksın ki?
Arkadaşım adını söylemeyeyim ama.
Ben tanıyor muyum?
Tanıyorsun. Ya bana. Arkadaşlar şu.
Furkan ceza P K atmaz mı?
Aa, evet. <clears throat> Gel ceza P K atalım mı?
Ama ikiniz yapın cezayı ya. Ben ikinize de Joker olayım. Bence okey.
Ne diyorsun?
Okey. Bileklik falan aldıracaksan ta o.
Yok yok.
Hatta şey e, istemiyorsan bileklik falan almaya edebilirsin yani eğer zor bir şeyse sana yok.
İstemiyorsam almazdım zaten.
Şey yapmıyorum hiç iptal de edebiliriz yani.
E bir ceza ya. Ne?
Yani ceza diye de alıyorsan işte gerek yok bu arada. Zahmet edeceksen şey yapma.
Ben demiştim normalde de alabilirim diye.
Ay yok onu dedin ya büyük bir şey gibi gösterdin ya az önce.
O dedi o zaman.
Hani eğer öyle bir şey gibi olacaksa dedin.
Yok ya.
Eğer öyle
Hayır. Ta dedi ya hani Joker olacağım falan. Böyle küçük cezalar verecekse o anlamda getirmeye çalıştım yani.
Tamam başlat P K'ya başlat.
Ha, ben de tam tersi anladım da kusura bakma o zaman.
Yok.
Bak izlemen de nasıl gidiyor ya? <laughs>
Ya. Arkadaşlar niye öyle şeyler yapıyorsunuz? Yazmayın.
Evet gençler yapıldı yapıldı.
Geldi. Bravo şey.
Allah Allah.
<laughs> Nereden gelmişti?
Kabe'den geldi.
Kabe'den gelmiş bak.
Hacdan.
O iş cidden kahveden mi getirdin?
Evet, Tuğçe'nin annesi verdi.
Abi. Ha.
Tuğçe'nin annesi vermiş.
Benim de teyzem Mekke'ye gitmişti. Bana bir tane şey getirmişti. <laughs> Bileklikle şey kolye.
Ya işte görüyorsun. Bize seccade de yaptırdı. İsmimize özel.
Hmm.
Bir gün aslında şöyle bir buluşma yapabiliriz.
Kanka Hacca ne zaman gidiyoruz?
Dur.
Gidek mi?
Gideriz bu arada. Şey diyor.
Vallahi kışın şey yapalım gidelim.
E, sen, ben, Tuğçe, Damla.
Nereye?
Dördümüz buluşalım.
Olur. Ses gitti, biri arıyor.
Geliyorum bekle.
Abi lan bu kış şey yapalım.
Bu kış gidelim mi şeye?
Hacca gidelim.
Gidelim. Arkadaşlar yok bir şeyim yok. Ne yazıyorsunuz? beş dakika.
Umre'ye, Umre'ye pardon. Hacı olmuyor Umre'ye.
Şey nasıl olmuş video? Arkadaşlar herkes son videoya gidip favori ekleyebilir mi?
Baktım baktım.
Herkes.
Evet.
Son videoya gidip favori ekleyip yorum atsın herkes.
Son videolara etkileşim sağlayın arkadaşlar.
Aynen. Bir bakalım.
Etkileşim gördükçe
Ben sana da ev, evde açak yayını.
fark etmez olur. Etkileşim gör... Aa Eyüp eyvallah.
Arkadaşlar bakıyorum son videoya kimler gitti gidip gitmediğine bakıyorum şu anda. Son videonun yorumlarına şeylerine gelsin herkes buraya. Bekliyorum. Yorumlara bakıyorum. Favori ekleyenleri görüyorum arkadaşlar.
Bir milyon beğeni daha yeni mi oldu? Oho.
Herkes favori eklesin son videoyu görüyorum.